Başkan konuşuyor, bir saat sen konuşuyorsun ya.
Kızmayın Sayın
Ayıptır ya. Bir saygı var.
DANIŞTAY'ın 146. Kuruluş Yıl Dönümü programında Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'nun yaptığı konuşma toplumun değişik kesimlerinin tepkisini çekti. Ev sahibi Danıştay Başkanlığı da yazılı bir açıklamayla Feyzioğlu'nu eleştirdi. TÜRKİYE BAROLAR BİRLİĞİ Başkanı tarafından siyasi içerikli ve idari yargı konuları ile ilgisi olmayan bir konuşma yapılmıştır. Programda kendisine tanınan 20 dakikalık süre aşılarak 60 dakika yapılan konuşmayla nezaketen toplantıya katılan devlet erkanı ve diğer misafirlerimizin sabırları zorlanmış, programın planlandığı şekilde tamamlanması mümkün olamamıştır. Sabırla dinlenen konuşmacı konuşmasının sonunda protokole bakarak bitirdim, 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 bitirdim şeklindeki ifadeyle sanki kendisine müdahale ediliyormuş algısı oluşturmaya çalışmıştır. Açıklamada konuşmanın siyasi içeriğe sahip olduğu vurgulandı. İdari yargı ve avukatlık mesleğiyle ilgisi olmayan konulara büyük ölçüde yer verilerek program çerçevesinde cevap hakkı bulunmayan konuklarımız rahatsız edilmiş, teamüllere aykırı, beklenmedik ve özel günümüzün anlamıyla bağdaşmayan bu davranış nedeniyle ev sahibi kurum mensupları da incinmiştir. Bu yaşananlar nedeniyle duyduğumuz üzüntüyü kamuoyuyla paylaşırız.